Bu kez briç tarihinden bahsetmek istiyorum. Bridge'in doğuşu, nasıl bir spor olduğu, uzun araştırmalar sonucu varılan bir konsensusla aşağı yukarı netleşmiştir diyebiliriz. Ki orijini Whist'in çıktığı 1500'lü tarihlerle kadar gidiyor. Whist oyununda biliyorsunuz dördüncü büyük kuralı, çıkışlarda kullanılan dördüncü büyük kuralı da Whist'in doğuşuyla, yani 1500'lü tarihlerde gerçekleşmiş bilinen bir kart oyunu şeklidir. Bu konuda en tutarlı açıklama Bridge'in orijini hakkında Osmanlı İmparatorluğu vasıtasıyla gerek cephelerde gerek İstanbul'un da Sultanahmet'le Yeni Beyoğlu arasındaki konsolosluklar arasında, yabancı misyon arasında gidiş gelişler vasıtasıyla oynandığı, bunu yaparken de Galata Köprüsü'nün kullanıldığı, bu yüzden briç adını aldığı söylenir. Ki bu artık kabul görmüş bir açıklamadır. Bu konudaki detaylı açıklamalara ekteki linki tıkladığınızda ulaşabiliyorsunuz. Yazılı olarak Briç Magazin'de yayınladığımız bir metin bu. Bu metin 1992 tarihinde ki International Bridge Press Association, yani kısacası Bridge Ajansı'nda yayınlanan bir makaleden kaynaklanıyor. Oradan göreceksiniz ki bütün açıklamaları orada kullanabiliyorsunuz.